Bu bir hayalin gerçekleşmesi. Peki ne mi o hayal? Buyurun size göstereyim. Arkamda Japonya'nın en güzel ve en kutsal dağı var. Mount Fuji. Tepesi bulutların arkasında azıcık gizlenmiş, üzerine kar yağmış ve çok keyifli bir parktan şu anda bu hayalini kurduğumuz manzarayı izliyoruz.
Hepinize Tokyo'dan yeniden merhaba. Bugün sabah erkenden yola çıktık ve Fuji Dağı'na gidiyoruz. Fuji'ye gidiyoruz. Geldiğimizde anlık bilet almak istedik. 2 saat sonrasında bilet bulduğum için full book'tu tabii. O yüzden çantalarımızı buradaki lokara bıraktık. Şöyle göstereyim ekranda size. Şimdi buraya otomatik olarak elimizde bir tane fiş var. Onu taratacağız.
Please hold your QR code up to the
QR kodu var. Evet. Şimdi açılacak.
charge.
Ödemesini yapmamışız daha.
Please select the method to pay.
Fazla fazla şey ödeyeceğiz.
Ha, fazla ödeyeceğiz.
Please
Süre aşımı olduğu için.
Bir yüz daha ödeyeceğiz.
Var mı sende?
Var var. Hallediyorum.
Var, onu hallederken ben de göstereyim şöyle. Buradan otobüslere bilet alabiliyorsunuz. Otobüste diğer şehirlere gidebiliyorsunuz.
Yalnız burada yüzlükleri, 100 yenleri özellikle tutmak çok önemli. Çünkü her yere mutlaka
Bozuklukları, evet.
until the blue light flashes before taking your receipt.
100 veriyorsunuz ve o yüzleri de şey yapıyorsunuz. Açıldı bak burada.
Please take your baggage out of the box that has a
Ha, şurada.
Evet. Otomatik açıyor.
flashing green light.
Sistemleri çok iyi ya, değil mi?
Kesinlikle. Evet, şimdi buraya valizlerimizi koymuştuk. Artık işimiz bitti aldığımıza göre. Bakalım ne kadar var otobüsümüzün kalkmasına. 25 dakika var. Yavaştan o tarafa doğru geçelim. Bir yandan da sizlere bugünkü planımızdan bahsedelim.
Beni anlayacak mı yoksa sadece seni mi anlıyor Serkan?
Bence seni de algılar.
<laughs> Şöyle çevirelim. Şimdi burası Shinjuku'daki, ups. Burası Shinjuku'daki otobüs terminali. Bizim otelimize bir tık uzaktı ama 10 dakikada bir otobüs olduğu için burayı seçtik. Ve son dakika bilet almaya karar verdik. Aslında önceden de rezervasyon yapabilirmişiz. Biz böyle bu gezide esnek olmayı sevdiğimiz için şu gün şurada gidelim, şu saatte gidelim, kendimizi kasmayalım modunda hareket ettiğimiz için hep son dakika işleri yapıyoruz. Ama çok da yormadı. Zaten 1,5 saat falan bekledik. Orada da gezdik.
Bir acelemiz yok. Bu gezide çok esnek davranıyoruz.
Aynen öyle.
Çok esnek takılıyoruz. O yüzden hiçbir acelemiz yok. Birazcık öyle canımız nasıl isterse, ne zaman isterse öyle yapıyoruz. Aciliyeti olan şeyde tabii ki de önden bilet almayı da düşünüyoruz. Özellikle Kyoto'ya giderken böyle yapmıştık. Ama bu sefer birazcık daha esnek davrandık.
Aynen öyle. İnsanlar da bizim gibi bekliyorlar otobüslerini. Böyle otobüsünüzün hangi platformdan kalktığını şuradaki tahtadan takip edebiliyorsunuz elektronik yerden. Bizimki 12.05'te kalkacak. 4 tane otobüs var. Bunlardan biri şu an Japoncası döndü. Şu an İngilizceye döndü. Bizimki Fuji Highlight olan B6. B6 kapısından gideceğiz Serkan.
Evet.
Çok heyecanlıyım Fuji'yi göreceğim için. Japonya planında en merak ettiğim yer.
Değil mi? En ikonik noktalardan biri. Ben de sabırsızlıkla bekliyorum o anı. Çocukluğumdan beri gerçekten böyle heyecanla bir gün nasip olur da acaba Fuji'yi görür müyüz dediğim yerlerden biriydi. İnşallah gerçekleştireceğiz bugün.
Umarım hava açık olur. Bulutlar bize izin verir ve Fuji'yi böyle gerçekten birçok farklı noktadan görürüz.
İnşallah.
O zaman hadi yolculuğa başlayalım.
Evet, valizi verdik. Şimdi içeri koyacaklar. Otobüsümüze biniyoruz. Şöyle bir otobüs. Tabii ki her zamanki gibi direksiyon sağda. Japonya'da. İnsanlar da biniyor. Şansımıza bugün ayrı yerlerde oturacağız.
Yedek koltuk var, bakar mısın?
Bir de koltuk mu? Ne işe yarıyor?
Bilmem.
Kimin yediği? 6B, 10C bizim koltuklar.
6B Hazel şurası.
Tamam, sen 6B'ye otur. Ben de 10C'ye oturayım. Sonradan gelip bilet alınca iki farklı yer oldu. Bize de iki olsun. Yapacak bir şey yok. 10C'de şurası. Ben buraya geçeyim hemen. Gelen kişiye sorarım ya. Evet.
Hayallerimizin gerçekleştiği noktadayız Serkan, farkında mısın?
Farkında olmaz mıyım? Bu kadar kilometre uzakta. Tepelerde.
Arkamızda Fuji Dağı var. Daha görmeye devam edeceğiz. İndiğimizden beri otobüsten görüyoruz her köşede. Her köşede gördükçe de durup durup bakıp bakıp yolumuza devam ediyoruz. Gerçekten çok güzel bir dağ burası. Dağ bu, ne olacak ki altı üstü diyebilirsiniz ama aslında öyle değil. Japonya'nın simgesi haline gelmiş ve bu simgeyi de sonuna kadar hak eden bir dağ burası. Arkamda Fuji Dağı'nı tepeden izleyeceğiniz bir manzara noktası var. Şimdi oraya tırmanacağız. Çok da güzel bir tapınak. Buranın sakura zamanı, yani o çiçeklerin açtığı zamanki fotoğrafları gerçekten inanılmaz büyülü. Şu anda o çiçekler yok ama ona rağmen büyülü. Yaklaşık 400 basamak tırmanacağız ve size de manzarayı göstereceğiz. Ama buraya gelme deneyimi nasıldı Serkan? Sen anlat.
Kolay, kompakt oldu otobüsle. 2 saat gibi mesafede geldik. Buraya geldikten sonra tabii vardığımız yer böyle küçük bir kasaba gibi bir yer aslında. Zaten buranın eteklerinde olan yer tam olarak bahsettiğim yer oluyor. Kendi içinde şirin, böyle tatlı ufak evlerin olduğu, çok böyle lokal bir bölge aslında ama bir yandan da çok turistik tabii. Hani buranın insanları bilmiyorum turistler hakkında ne düşünüyordur ama gerçekten her köşede turist var ve herkes bir şeyin, özellikle dağların fotoğrafını çekiyor diyebiliriz.
Her köşede turist var. <laughs> Bu tapınakta o turistik noktalardan biri. Ama gerçekten bence popüler olmasını sonuna kadar hak eden yerlerden biri. Bakalım 400 basamak çıkmaya gerçekten değecek mi?
Yola devam ediyoruz. Şu basamaklara bak Serkan. Baktıkça başım dönüyor.
Şöyle gösterelim mi? Şöyle alalım. <laughs> Daha gideceğiz yani.
Sonsuza kadar uzanan basamak yapmışlar.
Evet. O zaman biz kısa bir mola verelim. Buradan ilerleyelim. Sonra tepede tekrardan görüşürüz. Yukarıdan geldik. Tırmanması bir zahmetli ama yine de gerçekten çok keyifliydi. Yani bu ülkeye gelmişken Fuji'yi görmeden gitmek istemedik. Kendisi Japonya'nın en büyük dağı oluyor ama bu bilginin de ötesinde aktif bir yanardağ. Aktif dediğime bakmayın, en son 1707 yılında patlamış. O zamandan beridir patlamıyormuş. Ama tabii ki de dikkatli olmak gerekiyor. Biz aşağıdayken bol bol dışarıda siren çalıyordu. Niye çalıyordu anlayamadık ama belki de aktif yanardağ olduğu için ara sıra böyle bir uyarı mesajları oluyor olabilir. Gerçekten burada yaşamak nasıl olabilirmiş bilmiyorum ama 1707 yılından beri hiç patlamamış. Gerçekten mükemmeldi yani. Kesinlikle muhakkak Japonya'ya gelin. Ne olursa olsun hayatınızda bir kere Japonya'yı görmelisiniz. Biz şimdi yetmediğini düşünerekten ikincinin planlarını acaba hangi yıl yapsak diye düşünmüyor değiliz. Muhtemelen hayatımızda fırsat da olursa ikinci kez de Japonya'ya geleceğiz ve gelirken bir kere daha eminim ki Fuji'yi göreceğiz. Sizlere de hiç olmazsa bir kere gelip Japonya'yı ve mümkünse Fuji'yi görmenizi tavsiye ederiz.
Left my guitar at Lesser Town. I drew my heart at a wall where I felt things were better now. I belong in your arms.
Bütün gün Fuji'yi gezdikten sonra güzel bir akşam yemeğini hak ettik. Japonya'da bu kaçıncı günümüz hatırlamıyorum ama 10 gün olmak üzere herhalde. Artık Japon yemeklerinden sıkıldık <laughs> gerçekten.
Her gün her gün.
Bu yüzden de bir İtalyan restoranına geldik. Kaldığımız yere 2-3 dakika mesafede bir İtalyan restoranı vardı. Çok da iyi oldu çünkü özlemişim yani zeytinyağı tadını, domatesin tadını <laughs> özledim Japonya'da. Maalesef coğrafyadan ötürü bunlar çok kolay erişilebilir şeyler değil. Tabii ki var ama pahalı. Dolayısıyla bütün yemek kültürünü oluşturmuş şeyler değil yani. Ama burada güzel domatesli, zeytinyağlı ekmeğimizi yedik. Şimdi etimizi söyledik. Serkan da makarnasını söyledi. Her şey çok güzel kokuyor. Zaten şef önümüzde pişiriyor yemekleri de. Restoranı bulması da bayağı ilginç bu arada. Adını yazalım. Google'da gösterdiği yere gelin ama bir ara var. Aralara falan girmeye çalışın. Öyle bulun. Ama tavsiye ederim. Ben açıkçası beğendim lezzetleri. Sen nasıl buldun Serkan? Serkan da beğenmiş. Arkadan okey veriyor. O zaman afiyet olsun.
Autumn leaves falling down. Suddenly it's over now. But you know we'll fall in slowly.
You take my breath away between the sheets. My body's weak when you're around and I don't know how you do. Can you play the tunes we used to? Just stop the time and listen, babe. Live high, fly to the moon. Take a second, rewrite the
Evet, yemekleri yedik. İkisi de gerçekten çok güzeldi. Bahar'ın beef'i, eti yani çok gerçekten iyi yapılmış şekildeydi. Taze böyle soya sosuyla yapılmış bir etti.
Aynen, bayağı böyle yumuşak, güzel marine edilmiş. Öte yandan da sulu sulu iyi pişmiş bir biftekti. Sadece 120 gram olması sıkıntıydı.
Biraz
Benim için yeterli ama Serkan gibi biri söylese 120 gram yetmezdi ona.
yok, bana yetmez o.
Dolayısıyla duble söyleyebilir biri yani <laughs> açıkçası.
Kesinlikle. Ben de makarna söyledim. Aynı şekilde makarnalar da biraz küçük görünüyor. O yüzden buraya gelirseniz en azından porsiyonların küçük olduğunu bilin ama lezzetli ve taze bir yemek yiyeceğinizin de bilincinde olmanızı tavsiye ederiz. Biz doymadığımız için bir de tabii ki tatlı da söyledik. İki tane, bir tane krem brûlée ve bir tane de neydi?
Şato şokola gibi bir şey. Grato şokola gibi bir şey.
Aslında göstereyim size, kendisi bir adet brownie diyebiliriz.
Çikolatalı kek işte.
Browniegillerden ya da o tarz çikolatalı kekli bir dondurmalı kremalı bir tatlı. Bunları dedikten sonra doyacağımızı düşünüyorum.
Tadına baksana nasılmış.
Gayet güzel.
Bak krem brûlée'nin üst şekerini öyle güzel yapmışlar ki şey gibi böyle çatır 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 çatlıyor. Uzun zamandır krem brûlée yememiştim. O yüzden heyecanlandım. Üstü gerçekten böyle dişi kamaştıran bir şeydi. Tadı çok iyi, çok güzelmiş. En son Gökçeada'da yemiştim galiba krem brûlée. Sonrasında burada yemek güzel oldu. Özlemişim bu lezzeti.
O zaman bize afiyet olsun.
Hello, arigatou gozaimasu.
Tam olarak dışarıda bizim duyduğumuz ses hep böyle oluyor.
Biraz daha sesimi çatlatabilirim. O kadar tatlı ki gerçekten.
Evet, çok ince bir sesten giriyorlar ve sürekli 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 teşekkür ediyorlar.
<laughs> Arkamızda bu arada Lawson var. Bu güzel ve ince detayı bence anlatalım. Çünkü ben hiçbir yerde bu bilgiyi görmedim ve biz tamamen kendi kendimize tesadüfen keşfettik.
Tesadüfen keşfettik.
Keşfettiğimiz şey de şu. Biz ilk başta geldiğimizde ilk bir haftamızda Parayı hep dolar olarak nakit getirmiştik. Onu bozdurduk. Böyle 140-142 civarına falan bozduruyordu. Ki satış fiyatı da 150 normalde. Sonra da Serkan dedi ki bir ara cash bozduracak, dönüştürecek yer yoktu.
Paramız da yoktu.
ATM'den para çekeyim dedi.
Ben dedim ki benim Almanya'da N26 diye bir kartım var. Oradan para çekeyim. O sonuçta evrensel, global, her yerden çekebiliyorum. Alacağı fee'ye karşılık gidip oradan alayım diye düşündüm ve gittim Lawson'a. Tesadüfen oldu. Buyurunuz.
Aynen. Normalde bizim N26 kartımız globalde para çekince fee almıyor ama ATM'nin kendisi ara sıra fee alabiliyor. O yüzden böyle bir şeyleri check etmeden mutlaka bakıyoruz ne kadar fee alıyor diye. Ki Lawson mükemmel bir oranda para bozduruyor sizden. %1 fee alıyor sadece. Mesela 20.000 yen çektik az önce ve 20.000 yenden %1 220 yen fee aldı. 220 yen kaç para yapıyor bilmiyorum ama çok düşük bir şey yani, 1-2 euro falan yani.
Çok şey yapmıyor. 1,5 euro.
Aynen 1,5 euro falan ve oradan paramızı çekiyoruz. Dönüştürme oranına bakınca normalde 145'e bozdurulan euro 157'ye falan geliyor. 156-157'ye. O yüzden bayağı iyi bir dönüşüm oranı.
Bayağı fark var. Aşırı fark var.
Size tavsiye ediyorum bunu. Aşağıya N26'nın linkini bıraktık. Bu arada bu sponsorlu bir içerik değil. Tamamen bizim keşfettiğimiz bir şey.
Ya çünkü dışarıda başka yerde çektiğimizde gerçekten çok çok düşük kurlara geldik.
Aynen.
Hatta 139-140'lara kadar indiğini gördük yani.
Aynen öyle. Ve biz N26 kartını da bu arada Almanya'ya ilk geldiğimiz zaman dijital ve yurt dışında gezerken her yerde para bozdurma, çekme vesaire gibi işlerde ya da online bilet satın alma gibi şeylerde yapmak için açmıştık.
Alışverişlerde.
İyi ki de açmışız. Tavsiye ederiz açıkçası. Almanya'ya gelirseniz yapın.
Evet.
Neyse, bu önemli tipi verdikten sonra neredeyiz Serkan?
<laughs> Neredeyiz? Şu an göle geldik. İlk kez herhalde hayatımızda bir volkanik göl görüyoruz.
Evet.
Şöyle kendisini de gösterelim.
Burası Lake Kawaguchiko. Adı biraz zor. Japonca. <laughs> Etrafında bazı noktalarda izleme kısımları var. Ve direkt Mount Fuji'nin manzarasını görebileceğiniz güzel bir nokta. Tabii şu anda Mount Fuji'yi göremiyoruz. Mount Fuji solumuzda kalıyor. Şu ta ilerilere yürümemiz gerektiğini düşünüyorum. Şimdi onu yapacağız. Yürüyüş yollarına falan bakacağız. Herkes burada bisiklet kiralamış açıkçası.
Biz bir tane gördük bisiklet kiralayan yer ama maalesef bütün bisikletler tükenmişti.
Bizim otelimizde bisiklet vardı. 500 yene kiralıyordu günlük. Bayağı uygun aslında fiyatı.
500 yen bayağı uygun. Onu ben görmedim bak.
Aynen ama işte vaktimiz kısıtlı olduğu için bisiklet kısmını atladık. Yoksa burada yarım gün bisikletle bütün gölün etrafını gezmek bayağı keyifli olabilir.
Tatlı olurmuş.
Yani biz buraya bir gün ayırdık. Öğlen geldik. Şimdi de öğlen döneceğiz. Dün yaptıklarımızı zaten çekmiştik. Videonun öncesinde izlediniz. Bugün de bu göl kısmını gezeceğiz. Mount Fuji'yi bir de buradan göreceğiz. Sonra da artık Tokyo'ya geri döneceğiz.
Evet. Burada da harita var. Bakın işte az önce Bahar'ın da bahsettiği Fuji Dağı manzaralı gölün çevresi bu şekilde.
Evet.
Siz de görüyorsunuzdur.
Güzel ya. Aşırı ya, çizimi bile o kadar cool gözüküyor ki.
Kesinlikle, kesinlikle.
Neyse, öyle. Biz şimdi yürüyüşümüze devam edelim.
Bu bir hayalin gerçekleşmesi. Peki ne mi o hayal? Buyurun size göstereyim. Arkamda Japonya'nın en güzel ve en kutsal dağı var. Mount Fuji. Tepesi bulutların arkasında azıcık gizlenmiş, üzerine kar yağmış ve çok keyifli bir parktan şu anda bu hayalini kurduğumuz manzarayı izliyoruz. Burası Lake Kawaguchiko, yani Mount Fuji yanardağından eriyen kar sularıyla oluşmuş bir yanardağ gölü. Çok da güzel, kalabalık da gördüğünüz gibi. Tabii ki bizim gibi herkesin hayali burada bu gölü görüntülemek, izlemek ve manzaranın tadına doymak. Umarım aynı hayali siz de gerçekleştirirsiniz. Bizim gibi Japonya'yı böyle güzelce gezersiniz.
Aynen.
Biz size rehberlik etmeye çalışıyoruz ve o rehberliğin de işinize yarayacağını umuyoruz. Videoyu beğenmeyi unutmayın ve yorumlarda burası hakkında ne düşündüğünüzü lütfen bize yazın.
Burada çok fazla zaman harcayamadık ne yazık ki. Zamanımız kısıtlı. Otele dönmemiz gerekiyor. Oradan eşyaları alacağız. Taksi çağırdık. Evet, bu gördüğünüz şık klasik Japon taksisine bineceğiz. Gerçekten efsane. Şu çantayı alır mısın? Evet. Aynen.
Yes, Hostel Saruya. Shimoyoshida.
あ、サルヤホテルね。
Yes, Saruya.
Otele vardıktan sonra valizimizi alacağız. Oradan da otobüse binip tekrardan Tokyo'ya döneceğiz. Gerçekten Fuji enteresandı. Bakın şurada da duruyor böyle. Karşımıza gerçekten enfes. Buraya bir dahakine daha fazla zaman ayırmak isteriz. Umarım tekrar Japonya'ya geleceğiz ve Fuji'de birazcık daha zaman geçireceğiz. Özellikle bu gölün olduğu kısımda.